Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle civciv sarısıyla geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara. İlmek sayılarım dört, dört, dörtüm katları. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi ben buna lastik uygulamadım. Bu model lastik istemiyor. Pek lastiksiz daha rahat, daha güzel kullanılıyor. Onun için siz isterseniz lastik uygulayın, isterseniz nasıl istiyorsanız öyle yapın. Model, ben arka yüzden bir sıra ters gittim, geldim. Modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden modeli kuruyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmek ters örüyorum. İki ilmek düz örüyorum. Sıra sonuna kadar iki ters, iki düz öreceğiz. Çok güzel bir model. Kenar ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim, ikinci sırasında. Burada da ilmeklerimizi nasıl görüyorsak öyle alıyoruz. Yani tersleri ters, düzleri düz. Burada da iki düz, iki ters, iki düz, iki ters sıra sonuna kadar örüyoruz. İki ters, iki düz sıramızı tamamladık. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyiz. Arka yüzden, şey, ön yüzden bir sıra, iki sıra, iki ilmek ters, iki ilmek düz ördük. Bir de arka yüzden ördük. Şimdi bir sıra ön yüzden, bir sıra arka yüzden iki ters, iki düz ördük. Şimdi burada iki tane ters ilmeğimiz var. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği buna gelince bakın bunu alıyorum. Şu düz ilmeğimi şuraya çeviriyorum. Bunun ikisini buradan böyle örüyorum. Şişimin başına iki kez doluyorum. Buradaki iki ilmeği böyle bir kesiyorum.
Tekrar buraya geldiğimde bakın bu ters ilmeğimiz duruyor. Bu düz ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Bunun ikisini buradan alttan girip böyle ikisini bir alıyoruz. Şişimizin başına iki kez doluyoruz. Buradaki iki ilmeği kesiyoruz. Tekrar buraya geldiğimde bakın bunu böyle alıyorum. Bu düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum, böyle çeviriyorum. Sonra bunun ikisini böyle alttan girip kesiyoruz. İki ilmek doluyoruz. İki ilmeği buradan kesiyoruz. Bak şimdi buraya geldiğimizde bu ters ilmeğimizi buradan alıyoruz. Buradaki düz ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. İkisini bir böyle alıyoruz. İki kez doluyoruz. İki ilmek kesiyoruz. Bir ilmek tersimiz var, örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz, dönüyoruz. Modelin arka yüzündeyiz. Modelin arka yüzünden kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir düz ilmeğim var, düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Şimdi şu uzatarak iki ilmek doladığımız ilmeğimiz var. Bir böyle yapıyoruz düz. Bir de buradan böyle girip böyle düz alıyoruz. İki ilmek ters. Bak şimdi şu iki kez doladığımız ilmek. Bir buradan böyle düz alıyoruz. Bir de buradan böyle girip düz olarak örüyoruz. İki ilmek ters. Bak doladığımız ilmeği bunu buradan düz alıyoruz. Bir de buradan böyle düz örüyoruz. İki ilmek ters. Tekrar bak bu uzattığımız çift doladığımız ilmek. Bir buradan düz alıyoruz. Bir de buradan aynı ilmeğin içinden iki ilmek örüyoruz. İki ters, şu bir ters, bir düz, kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Dönüyoruz.
Modelin ön yüzündeyim. Bakın model kendini göstermeye başladı. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir tersim var, örüyorum. Bir düzüm var, örüyorum. Buradaki iki ilmeğimiz ters. İki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, bir düz ilmeğimiz var, örüyoruz. Bir ters ilmeğimiz var, örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz, dönüyoruz. Bir modeli tamamladık. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. İki ilmek ters örüyoruz. İki ilmek düz. İki ters, iki düz. İki ters, iki düz. İki ters, kenar ilmeğimizi de örüp dönüyoruz. Şimdi bir model bitti bakın. Şimdi modeli kaydıracağız. İkinci modele başlıyoruz. Bir ilmek ters ördük. Bir artırdık. İkisini bir kestik. Modeli şimdi kaydırıyoruz. Şimdi yine buraya geldik. Bu düz ilmeğimizin yönünü değiştirdik. Bunun ikisini buradan alttan aldık. İki kez doladık. Bunun ikisini bir kestik. Tekrar buraya geldik. Bu ilmeğimizin yönünü çevirdik. Bunu tekrar buradan alttan aldık. Yine iki kez doluyoruz ve buradaki iki ilmeğimizi kesiyoruz.
Buraya geldiğimde tekrar bu düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Buradan alttan girip bunu böyle alıyorum. İki kez doluyorum şişimin başına. İki ilmeği kesiyoruz. Buraya geldiğimizde tekrar bunun yönünü değiştiriyoruz. İkisini bir örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir tane örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Dönüyoruz. İkinci modeli kurduk. İkinci modelin birinci sırasını bitirdik. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burası düz. Bunu da düz örüyoruz. İki ilmek ters. Bu uzattığımız ilmeği geldi bak. Bunu buradan alıyoruz. Bir. Bir de buradan iki. Düz örüyoruz. İki ters. Bu uzattığım ilmeğin bir buradan düz. Bir de buradan böyle düz örüyoruz. İki ilmek ters. Bir düz, bakın uzattığımız ilmek. Bir de buradan giriyoruz. İki düz. İki ters. İki düz. Modelin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ters, iki düz. İki ters, iki düz. İki ters, iki düz. İki ters, iki düz. Kenar ilmeğimi de örüp bitiriyorum. Modelin tekrar arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmek düz. Gördüğümüz gibi örüyoruz ilmekleri. Düzleri düz, tersleri ters. İki ters, iki düz örüyoruz yine. İkinci model de bitti.
Bitirdik. Bakın modelimiz böyle. Kamera arkasında ördüğüm büyük parçamı göstereyim. Burası modelimizin ön yüzü. Modelimizin arka yüzü. Pardon. Modelin ön yüzü burası. Burası ön yüzü modelimizin. Biraz önce yanlış gösterdim. Modelin ön yüzü burası. Çünkü arkası da başka bir model gibi duruyor. Bakın burası arkası, bu ya başka bir model gibi duruyor. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Bu beraber çalıştığımız. Biraz önceki karışıklık için özür diliyorum. Bak tekrar söylüyorum. Modelimin ön yüzü burası. Burası arka yüzü. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.